Vakitte ki aslında biliyor musunuz, bunu kendisi istemese bile karakterli, akıllı bir kulun akletmesi gerekir. Akletmesi gerekir. Bana bu kadar iyilik yapan birisine ben bir şeyler yapmam lazım, bir teşekkür etmem lazım diye düşünmesi gerekirken yine de şeytan sizi kandırmasın diye kendine davet eden elçi de göndermiş, kitap da göndermiş. O kitapta benim rahmetimi uman, benim cennetimi uman, benimle olmayı isteyenlere bu yolu size tarif ediyorum. Bu yolu size tarif ediyorum. Bu yol alemlerin Rabbi önünde secde etmekten geçer. Bu yol alemlerin Rabbini ismini çok anmaktan, zikretmekten geçer. Bu yol her an Allah ile olduğunu bilebilmekten geçer. Bu yol böyle gidiyor. <clears throat> O zaman kul ne yapmalı? Yüceler yücesi olan Rabbinin önünde secdeye varmalı. Secdeye varmalı. Düşünsenize, Allah'ın yüceliği yanında bizim mini minnacıklığımızı düşünün. Ne kadar küçüğüz yani. Ne kadar ufağız. Yani teşbihte hata olmaz derler. Toprağın altındaki bir karınca yuvasını düşün. Bunların işte Şeyh Nazım Hazretleri diyor, bunların bak okulları varmış, mektepleri varmış. Seni ne ilgilendirir ya? <laughs> Ne umurun olur değil mi? Karıncalar aşağıda koşuyorlarmış, gidiyorlarmış. Birbirlerini yiyorlarmış, çıkıyorlarmış. Kimin ilgisini çekiyor yani? Yok. Allah'ın yüceliğine biliyor musunuz? Bu misal bile olamaz aslında bizim küçüklüğümüz. Öyle olduğu halde bizi dinliyor. Kalbimizden geçenleri biliyor hepimizin. Hepimizi kendine davet ediyor. Gelin, gelin kullarım. Benden isteyin, hepinizi teker teker duyarım. Birini ötekine karıştırmadan. Ne istiyorsan duyarım. Ne istiyorsan usulünce senin ziyanın olmayacak şekilde sana veririm. Sana veririm. Bazen çok istersin. Çok istersen çok versem yoldan çıkacaksın. Vermem. Nasıl ki ufacık bir çocuk, annesi babası ona bir tane şeker verir. Çocuk ister ki bütün şekeri yiyeyim. Ama bütün şekeri yese çocuk hasta olacak. Allah rahmetlidir Celle Celaluhu. Bizim her böyle yoldan çıkışlarımız, her yoldan çıkartacak isteklerimizi kabul etse mahvolur gideriz. Rahmet olmaz o zaman o.
İşte kulluk edeceğiz Allah'a, Allah'ın rızasını kazanmak için uğraşacağız. Fakat bir grup var, dünyaya deli gibi çalışıyorlar. Dünyalık iş olunca hiç geri durmuyorlar. Çalışmadan kesinlikle ele bir şey getiremeyeceğini kafalarına konmuşlar. Çalışacaksın ki kazanacaksın. Değil mi? Hay hay, biz de öyle söylüyoruz. Çalışacaksın ki kazanacaksın. Ama ahiret olunca Allah beni cennetine koyar. Kelamlar hep böyle. Ben cennete girerim canım. Ben senden de önce cennete girerim. Peki ne yaptın? Önceden cennete girmek için ne yaptın? Cenneti kazanmak için ne yaptın? Şimdi bu dünya nizamında bizler deli gibi çalışırken birisi kenarda oturup işe gitmez, iş tutmaz, işe bakmaz ve sana diyor ki ben senden önce gider maaşı alırım. Olabilir mi? Kabul eder mi bunu insan? Yok, yok. Anca çalacak, çırpacak. Ondan sonra da onun altında ezilip kalacak. İşte Allahu Teala diyor ki, Em hasibellezine estaizu billah bismillah. Em hasibellezine ya'melûne seyyiâti en yesbikûnâ. O kötü amelleri işleyenler, günahları işleyenler Allah'a güzel kulluk yapanların önüne geçeceklerini mi zannediyorlar? Onlar gibi cennete gideceklerini mi zannediyorlar? Allah'a dönmeden, Allah'a kulluk etmeden, Allah'a secde etmeden bir yanlışa düşebilirsin hay hay. Ama yanlışını anlayıp tevbe etmeden, o yanlışta ısrar ede ede, şeytanın peşinden gide gide cennete nasıl gidecek ya o insan? Şeytanın gideceği yer neresidir? Allah buyurmuş Celle Celaluhu, cehennemin dibine gidecek o. Öyle değil mi? Sen şeytanın peşine takılıyorsun, dört nala onunla koşuyorsun, sonra bir nara atıyorsun. Ben cennete gideceğim, ben cennete gideceğim. Akıl işi mi bu ya? Şeytan ta Adem babamız zamanından demiş ki, Ya Rabbi ben senin kullarını kandıracağım, onları senin yolundan çıkartacağım, hepsini cehennemlik yapacağım. Ta Adem babamız zamanından söylemiş bunu. Sen de onun peşine takılacaksın, dört nala onunla birlikte koşacaksın, sonra diyeceksin ki ben cennete gideceğim. Sa'a ma yahkumun diyor Allah-u Teala. Bu ne çirkin bir hükümdür ya. Bunlar çirkin bir düşünce tarzıdır yani.
Öyle bir şey yok. Beni istiyorsan, benim rızamı istiyorsan, benim cennetimi istiyorsan peygamberimin peşinden gideceksin. Peygamber varislerin peşine gideceksin. Onlar sana Resul-i Ekrem'in yolunu doğru dürüst öğretirler. Onlarla birlikte yol tutacaksın ki cennetliklerle olanlar cennete giderler. Açık yani. Kendi kendinize saçma sapan hüküm vermeyin diyor. Bugün çok insan var maalesef böyle. Para ile imanın kimde olduğu belli değil. Böyle saçma sapan bir tür laflar söylüyorlar, tamam mı? Onunla birlikte yani ben hiçbir ibadet yapmasam da açık seçik geçsem de ama benim kalbimde iman vardır, sen beni bilemezsin. Bu havalara giriyorlar yani. İşte sa'a ma yahkumun. Allah diyor ki bu çok çirkin bir hükümdür. Çok çirkin bir hükümdür bu. Kalbinde iman var mı? Var. O iman seni niye secdeye götüremiyor arkadaş? Niye Allah'ı zikrettiremiyor? Niye yanlış yaptığın zaman tövbe ettiremiyor? İman var ama işlevi yok arkadaş. İşlevi yok, ayağa kaldıramıyor seni. Seni daha bugün ayağa kaldıramayan, Allah önünde secde ettiremeyen o imandan, o denli zayıf olan imandan kabirden geçireceğine inanıyorsun. Sıratı şimşek gibi geçireceğine inanıyorsun. Ya bu kadar güçlü madem imanın, kalkıp niye secde etmiyorsun? Bak kendini nasıl kandırıyorsun ya? Daha bugün ayağa kaldıramıyor. Sabah namazına cemaate getiremiyor seni bu iman. Sen de o hepimizin korktuğu mahşer meydanında kıldan ince, kılıçtan keskince diye anlatılan o korkulu sırat köprüsünden şimşek gibi beni geçirir diyorsun. Şimşek gibi geçirecek olsa bugün seni dimdik ayağa diker. Ezanı duyduğun zaman koşa koşa mescide getirir. Eğer öyle güçlüyse imanı. Öyle güçlüyse. Onun için Allah söylüyor bak. Rabbin söylüyor. Alemlerin Rabbi diyor ki bu yanlış bir hüküm. Bu yanlış hüküm. Güzel amel yapmayanların, ibadetkar olmayanların ibadetkarlardan daha ileriye gideceklerini zannetmeleri, Allah'ın cennetlerine ereceklerini zannetmeleri çok çirkin bir hükümdür diyor Allahu Teala. Saçmalıktır diyor yani. Sa'a ma yahkumun. Sa'a ma yahkumun. Böyle.
Em hasibellezine ya'melune seyyiate yesbikune sâ ma yahkumun. Men kâne yercu liqâ'allah fe inne ecelallahi le'at. Allah'a vasıl olmak isteyenler, Allah'ı isteyenler. Bu Allah'ın, yani Allah-u Teala burada iki tarafa da sesleniyor tabii. Birileri şöyle çünkü düşünce aslında. Allah'ın huzuruna gidecekmişiz falan filan böyle bir şeyler. Bana mantıksız geliyor diyor adam. İman o kadar seyrelmiş yani üzerinden sıyrılmış gitmiş, Allah muhafaza buyursun. Allah-u Teala diyor ki inanmayanlara da söylüyorum, inanıp salih amel edip benimle beraber olacağı günü hasretle bekleyenlere de söylüyorum. Fa inne ecelallahi le'at. Allah Subhanahu ve Teala bizim gibi değil arkadaş. Biz aciz kullarız. Biz böyle bir sıkıntılı veyahut da sinirli bir durum yaşadığımız zaman fevri hareket edebiliriz. Ansızın, düşünmeden. Düşünmeden Allah Celle Celaluhu bütün yapacaklarını ezelde daha bizi yaratmadan önce yazmış. Fevri hareket yok. Hepsi hikmetle. Boş bir iş yok Allah'ın işinde Celle Celaluhu. Onun için ecel Allah, Allah'ın takdir ettiği ecel var. Senin ömrünün eceli bir müddeti var. O müddetteki imtihanı tamamlayacaksın. Ondan sonra Allah'ın huzuruna geleceksin. Celle Celaluhu. Kabre girme zamanı var, kabirden çıkma zamanı var, mahşer zamanı var. Hep beraber toplanıp Allah'ın huzuruna gideceğimiz o bir an var, zaman var. Hepsi yazılmış. O anda, o zamanda hepimiz orada olacağız inşallah. İnşallah. Ne demiş büyükler? Ömrünü Allah'ın ibadetinde, taatinde geçirene Allah cemalini de gösterir subhanallah. Cemalini de gösterir. Neden? Sen beni istiyordun gerçekten diyecek onlara. Sen hakiki aşıksın. Sahte değilsin sen ötekiler gibi. Beni istediğini ömrünle gösterdin sen. Onun için açın perdeleri. Açın perdeleri bu kuluba. Ya siz ne zannediyorsunuz Allah'la beraber olmayı Celle Celaluhu? Nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl düşünüyorsunuz? Şeyh Nazım Hazretleri'nin çok güzel bir anlatımı bu. Diyor ki Allah'ın güzelliği bir okyanus gibi, oradan bir damla düştü diyor, 8 cennet oldu. Cennetin güzelliği bir okyanus gibi, oradan bir damla düştü diyor, bu dünya oldu. Bu dünyanın güzelliğini sen düşün yani. Allah'ın cemalinin güzelliği yanında ne kadar hiç, ne kadar göze gelmeyecek derecede küçük. Sen bu dünyanın 3-5 nimetine kapılmış gidiyorsun. Alemlerin Rabbini bırakıyorsun. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Cennetin güzelliği yanında bu dünya hiç zaten. Ama Allah'ın güzelliği yanında da cennet hiç. Böyle bir durum varken kimse, kimse bugün maalesef ya Rabbi ben seni istiyorum demiyor. Demiyor ya. Herkesin derdi şu. Yani namazı kılayım, azaptan kurtulayım. Şunu yapayım, azaptan kurtulayım, cennete gireyim, tamam. Ya Allah bizi niye yarattı, bunu düşünüyor musun hiç? He? Rabbimiz diyor ki Celle ve Ala, benden en büyük nasibi alın diye sizi yarattım. Benim sizden ne faydam olacak? Ben alemlerin Rabbiyim zaten. Hiçbirinize ihtiyacım yok diyor. وَمَنْ جَاهَدَ فَاِنَّمَا يُجَاهِدُ نَفْسِهِ. Kim çalışıyorsa kendisi için çalışıyor. İnna Allaha leganiyyun anil alemin. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Subhanahu ve Teala. Bize hiçbir ihtiyacı yok. Bizim yaptığımız secdeye hiçbir ihtiyacı yok. Zikire hiçbir ihtiyacı yok. Hepimiz, hepimiz namazsız olsak, niyazsız olsak Allah'ın azametinden zerre miktar bir şey eksiltemeyiz. Ne yapıyorsan kendin için yapıyorsun. Alemlerin Rabbine yakınlık tesis etmek bu alemin en üstünü olmaktır. Ama işte kapılınca dünyanın girdabına ve rüzgarına gaflet perdesi sarıyor adamın üzerini. O zaman neye dönüyor? İşte aynı o belgeseldeki hayvan gibi ota yönelmiş, ete yönelmiş. Dişiye yönelmiş, bu kadar. Başka bir şey yok. Hadi senin hayvandan farkın ne? Kendi kendine düşün de çıkart. Alemlerin Rabbine düşkünlüğün nerede? Ben de ete yöneldim, ota yöneldim, kadına yöneldim. Çocuğa yöneldim. Allah'a yöneldim diyebiliyor musun? Subhanahu ve Teala. Allah ile oturuyorum diyebiliyor musun? Allah'ı zikrediyorum diyebiliyor musun? Allah'ın muradını görüyorum, anlıyorum diyebiliyor musun? Bunu öğreten, bunu gösterenler var. Her zaman da var. Hep olacaklar. Yoksa alem manasından soyulur ya. Manasından soyulur. Evliyaullah hep var. Allah'ın nizamını öğretir. Resul-i Ekrem'in sünnetini öğretir. Efendimizin hayat tarzını, Allah'ın ayetlerine bakışını, Allah'ın tecellilerinden Allah'ın muradını anlayışını öğretir. Ama onlara kulak vermeyip arkanı dönüp kaçarsan nasıl öğreneceksin? Nasıl öğreneceksin? Allah-u Teala'nın şu dediği söze bakın ya. Subhanahu ve Teala. Ana celisu men zekereni. Ben beni zikredenlerle otururum diyor Allah. Ya alemlerin Rabbi düşünebiliyor musunuz? Bizim bu dünyamız ne arkadaş? Bizim bu dünyamızın olduğu sisteme Samanyolu diyorlar. Orada 300 milyar kadar bu sistemden var. Uzayda Samanyolu sisteminin kaç tane olduğunu bilmiyor. 400 milyar kadar diyor.
Yani sayamadığımız kadar çok dünya var biliyor musun? Uzayda. Sen onlardan bir tanesindesin. Bir güneş sistemindesin. Onun içerisinde minnacık bir kulsun ya. Alemlerin Rabbi diyor ki beni zikrettiğin zaman ben seninle beraberim. Subhanallahil azim. Bu ikramı sunmuş Allah ama herkes zikirden dört nala kaçar. Alemlerin Rabbi ile oturmak, onunla olmak. Subhanahu ve teala, onun muradını anlamak. Allah'la olmak böyle bir şey Celle Celaluhu. Celle Celaluhu. Ondan büyük bir nimet yok. Anlayabilene tabii. Anlayabilene. Ama işte insanın gözü kör olduğu zaman, kulağı da sağır olduğu zaman ne anlatırsan anlat, görmüyor maalesef, anlamıyor. Dünyaya dört nala koşuyor, oraya odaklanıyor, her şeyi bırakıyor. Yemeyeceğiz mi, içmeyeceğiz mi? Ya Allah bunları zaten bize göndermiş. Allah Celle Celal bizzat kendisi diyor. Yiyin, için, için, gezin, evlenin. Bunları Allah söylüyor bize. Ama bunları benim verdiğimi unutmayacaksın. Bu nimet Allah'tandır. Nimet geldi mi şükredip Allah'a yaklaşacaksın. Ama bunun yanında imtihan da gelir. İmtihan geldi mi Allah'tan kaçmayacaksın. Sabırla, duayla Allah'ın kapısında Allah'a yalvaracaksın. Kimse sana evlenme demiyor. Kimse sana yemek yeme demiyor. Diyor ki herkes bunlara odaklanıp nimeti vereni unutma. Seni yoktan var edeni unutma. Yemek yemeyi unutmadığın gibi 5 vakit camiye gelip Allah'a secde etmeyi unutma. Bedenini doyuran bu nimetler olduğu gibi ruhunun gıdasını da unutma. Allah bunu söylüyor Celle Celaluhu. Unutma. Ama yemek yemeyi kimse unutmuyor. Kimse unutmuyor. Namaz kılmayı, cemaatle namaz kılmayı herkes unutuyor. Allah'ı zikretmeyi herkes unutuyor. Sohbetlere gidip Allah'ı tanıtan, Resulünü tanıtan kulları dinlemeyi herkes unutuyor. Maalesef. Maalesef. O zaman da işte kulluğun hakikatine varılmıyor. Varılmadığı vakitte bu sefer ne oluyor? Göz dünyaya döner. Dünyaya döner. Dünyadaki insanların yaşadığı refaha diker gözlerini. O çok para kazandı, ben de kazanıyorum, ben kazanamadım, bilmem ne bilmem ne. Hop bir bakmışsın hep beraber şeytanın peşindeyiz. Allah muhafaza. Allah muhafaza buyursun.
Dünyaya gözünü dönersen böyledir. Allah'ın en sevgili kulu değil mi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yaşadığı eve bakın, topraktan bir ev. Topraktan bir ev. Bir odalı. Allah'ın Habibi ama sevgilisi o. Allah onu 7 kat göğe davet etti miraca. 7 kat göğü çıktı. 7 kat gökte peygamberlerin hepsi onu selamladılar. Melekler saygıyla selamladılar. Ve en büyük melek olan Cebrail dahi bir makamdan sonra ben buradan gidemem dedi. Bundan sonra gidebilecek tek kişi var, o da sensin. Bak, çamurdan bir evde oturuyordu Efendimiz. Görüyor musun? Demek ki Allah'ın muradı lüks evlerde oturmamız değil. Celle Celaluhu. Allah'a yaklaşmak için zengin olmak da şart değil. Değil. Peki zengin olmayalım mı? Dedik ya biraz önce, yemek yemeyelim mi noktasına geliyor bu. Hepsi olsun ama Allah'a hizmetine kullanacaksan olsun. Yok bulduğun zaman Allah'ın yolundan çıkacaksan hiçbirisi olmasın. Kuru ekmek ve zeytin ye yeter ki imanından olmaktan iyidir. Büyüklerden <clears throat> birisine gelip şikayet etmiş bir tanesi de demiş ki ya hırsız girdi evime, bütün her şeyimi çaldı. Şükret demiş. Bunun neyine şükredeceğiz ya? Bütün evin malları gitti. Dedi ki ona, ya kalbine girip, şeytandan bahsediyor. Şeytan hırsızından bahsediyor. Ya kalbine girip o hırsız imanını çalsaydı. İmandan kıymetli cevherimiz mi var? İmandan kıymetli bir nesnemiz mi var? Evin malzemesi gider, yerde tekrar yenisi gelir ama imandan bir koparsak Allah muhafaza buyursun. Ebedi cehennemlerden seni kim kurtarabilir? Yok. Onun için Allah bizzat kendini buyuruyor Celle Celaluhu. Kim çalışırsa kendine, kimse de kendini kandırmasın arkadaş. Ben hiçbir şey yapmam, cennete de en önden girerim. Bu saçma sapan bir hükümdür. Tamam mı? Kendini kandırmaktan başka hiçbir şey değildir. Allah muhafaza buyursun. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'in öğrettiği gibi İslam'ı yaşamayı nasip müyesser eylesin hepimize. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.